Ya işte bir de ayrılık var. Olmasaydı. Sevmek güzel, aşık olmak güzel, birlikte vakit geçirmek güzel. Hele sevince. He? <laughs> He? Seversin sen. Ne kadar güzel birlikte yaşamak. Bir de ayrılık, gayrılık olmasaydı. Keşke. <clears throat> Burçlar nasıl ayrılır? Başlıkta da e, söylediğim gibi sevgiliyken, aşıkken, evliyken. Ama öncelikle şunu baştan söylemek isterim ki en evlilik, evlilik önemli. Yani sevgiliyken aşık ya oluyor yani onlar. Sevgiliyken onları anlatacağız ama özellikle evlilik için şunu söyleyebilirim ki en kolay ayrılan burçlar. En yani evlisin, hani çoluğun çocuğun var. Kolay bir şekilde ayrılabilirsin. Yani bu her zaman vardır. Yengeç bir, balık iki, akrep üç. Duygusal burçlar kesinlikle e, onu anlatacağım. Kolay ayrılıyorlar. En zor onları söyleyeyim yani ayrılmak niyetinde olmayan, mücadele eden, savaşan, ayrılmayan, yani gerçekten bazen belki gururun bile ayakları altına ayrılan, ay, altına alan ayrılmamak için bir oğlak, iki boğa, üç başak diyebilirim. Bunlarla gerçekten zor ayrılırsınız. Ayrılmaz bunlar. İkiz, daha sonra ikizler, terazi, kova. Bunlardan da biraz daha kolay ayrılabilirsiniz. Ee, Koç, aslan, yaydan biraz zor ayrılırsınız. Onlar e, Koç, aslan, yay burcusu kendisi isterse, Koç, aslan, yay burcu istemediği sürece Koç, aslan, yay burcundan bir kere ayrılamazsın. Yani ayrıldıysanız Koç, aslan, yay burcu evli, evliyken e, ayrıldıysanız bunu Koç Koç, aslan, yay burcu kendi istediği içindir. Sana söylemez, hissettirmez belki. Sen kendin ayrıldığını düşünüyorsundur. Ama bunu Koç, aslan, yay burcu kendi içinde tamam ya ayrılalım dediği için ayrılmışındır. Yoksa Koç, aslan, yay burcu ayrılmak istemediği sürece Koç, aslan, yay burcundan zor ayrılırsın. Yani çok zordur. İşin bu kısmı bu. Sevgiliyken nasıl ayrılır burçlar Barbaros Bey? Nasıl ayrılsınlar ki? Sevgiliyken biliyorsun daha kolay yani. Sevme süreci, aşık olmamışsın, evlenmemişsin, sevgilisin. Yani burada ayrılmak, birlikte sürdürmek, Şimdi Koç, e, Oğlak, Boğa, Başak bir kere çok adım adım ilerleyen, sevgiliyken, aşıkken sevgili beğenmek, işte hoşlanmak, sevgili olmak, aşık olmak, sözlük, nişanlılık, evlilik ve devamı. Adım adım ilerleyen bir burçtur Oğlak, Boğa, Başak burcu. Adım adım. Kafasındaki bütün ihtimaller düşünür, buna göre hareket eder. Dolayısıyla sevgiliyken bile Oğlak, Boğa, Başak burcu, yani çok orası aslında, aslında çok da konuşmak istemiyorum. Yani sevgiliyken e, bir taraf çok sever. Bunu şunu söyleyebilirim. Sevgili olmakla, sevgiliykenle ilgili. Yani şu, şunu herkes bilmeli. Ben elmayı seviyorum diye elma da beni sevmek zorunda değil. Yani çok psikopatça seven, birini çok gerçekten beğenmiştir. Bir kızı çok beğenmiştir. Bir erkeği çok beğenmiştir. Yani ama yani şimdi öyle olmuyor yani. Şimdi <laughs> öyle değil. Yok, öyle bir dünya yok. Sen elmayı seviyorsun diye elma seni sevmek zorunda değil. Bunu bil yani, bunu bu kafaya da ol. Yani yoksa psikopata bağlıyorlar. Kesiyorlar, biçiyorlar, orada burada öldürüyorlar. Zaten psikopat bir şeyiz. Ee, ülkemizin bazı insanları zaten psikopat. Çok fazla var. Bir ya benimsin ya kara toprağın bilmem ne bilmem ne. Yani bu çok biraz sıkıntılı bir süreç. Yani insanlar bu gerçekten eğitim meselesine kadar gider. Aile eğitimine kadar gider. Okullarda sevmekle ilgili dersler okutulmalıdır bana göre kesinlikle. Yani bu çocuklarımıza bizim e, ilkokuldan itibaren hani bir sen bir insanı sevebilirsin ama seni sevdiğin insan da seni sevmek zorunda değil. Bu öğretilmeli. Sevgi öğretilmeli. Aşk öğretilmeli. Yani evlilik öğretilmeli. Anne olmak ne demek? Öğretilmeli. Baba olmak ne demek? Bunlar çocukken öğretilmeli. E, anneye babaya bırakıyorsun. Anne baba zaten bir şey bildiği yok. Yani bunun bilimsel e, açıklamaları var. Sevgi neydi? Emek, em, sevgi emekti. He, sevgi emek. <laughs> Oğlak, Boğa, Başak Burcu kafası. Sevgi emekti. Yani bunlar kesinlikle eğitim sistemimizin içerisinde yer alması gereken konular. Ama maalesef e, eğitimi birçoğunu anneye babaya bıraktığımız için yani, yani anne babalar biliyorsun ya işte ya, bir şey, kimsenin bir şey bildiği yok ya vallahi. Çok samimi söylüyorum yani hani gerçekten. Kimsenin bir şey bildiği yok. Çok zor yani. O yüzden sevgiliyken dikkat etmemiz gereken konu, sen birisini sevdiğinde o da seni sevmek zorunda değil. Hemen yönünü değiştireceksin. Burada tabii ikizler, terazi, kova daha şanslı. Koç, aslan, yay. Biraz ısrarcı onlar tabii sevgiliyken onu elde, daha çok elde edebiliyor. Daha cesurlar çünkü. Oğlak, Boğa, Başak burcu zaten beklemede. Aşık. Biz oraya gelelim. Aşık oldu diyelim. Nasıl ayrılacak? Aşık olduğu zaman Yengeç akrep balık burcu nasıl ayıracaksın yani? Yengeç, yengeç akrep balık burcunun aşık olduğu insandan annesi yapma kızım, oğlum etme. Başka kız, sana başka kızlar mı yok he? Sana başka olanlar mı yok? Ne bu halin senin yengeç akrep balık burcu? Gel de anlat. Yengeç akrep balık burcuna gel de anlat. Ne anlatacaksın? Dinlemez ki, anlamaz ki. Üç beyni gitmiş, hücreleri, beyni, kalbi, bir ciğerleri, böbreği aşık olmuş. Ne diyeceksin, ne anlatacaksın ki? Etme kızım, yapma oğlum, şudur budur. Ayrılamaz, ayrılabilir. Bedensel olarak ayrılsa da kalp ve ruh olarak asla ayrılmaz. Asla. Bedensel olarak belki işte çok ısrar karşısında anne baba tarafından bedensel olarak ayrılabilir. İstemeye kalp ve ruhunu bırakır oraya, öyle ayrılır. Hayatının en büyük hata, e, hayatındaki en büyük zorluklardan bir tanesi. Yengeç, akrep, balık burcu. Ha, diğer kısmı şey, aşıksın, sevgilisin. Yengeç, akrep, balık burcu. O evliyken de öyle yani işte. <laughs> Ya sen şu ne var ya şurada? Senin şu gözünün üstünde kaş, senin gözünün üstünde kaş mı var? Senin neden gözünün üstünde kaş var acaba? Neden? Neden? Der yengeç, akrep, balık burcu. Kolay bir şekilde ayrılabilir. Ayrılma sürecine girer. Bunu bir sonraki videoda yengeç, akrep, balık burçlarının kendi aralarındaki aşk ilişkisinde daha detaylı bir şekilde anlatacağım ama nasıl ayrılır? Koç, aslan, yay. Evlilikte kazanmadan asla ayrılmaz. O kazanacak maddiyat yok mu maddiyat? O maddiyat, o ev, o araba kimin üstüne olacak? Hepsini alır. Hepsini almaya çalışır. Ancak öyle ayrılır yani. Gözü, gözü, gözü çıkmaya <laughs> gözü çıkmayasıca. Çıkmayasıca. Oğlak, boğa, başak. Asla ayrılmaz. Kesin yüzde yüz evlilikte. Sen ayrılmak iste, sen ayrılmak isteyeceksin mecburen artık. Baktın yani abi bu adam seni öldürüyor yani, ruhunu öldürüyor seni bu kadın. Diyelim ki ayrılmak istemeye karar verdin. Kesinlikle diyecek ben ayrılmak istemiyorum diyecek mahkemede. Ayrılacaksan kardeşim diyecek. Bu evi de ver, onu da ver, onu da ver, hepsini alır. Başka türlü ayrılmaz.
Yengeç, akrep, balık burcu dediğim gibi evlilikte en kolay ayrılan burç. Çok kolay ayrılabilir. Çok kafaya takıyor yani. İnanılmaz. Sadece vıcık vıcık bir sevgi istiyor. Vıcık vıcık bir aşk. Aynı lise on yedi, lise on sekiz yaşındaki aşkın aynısını on sene sonra da bekliyor. Sen benimle ilgilenmiyorsun diyor. Yani maddiyat şu bu önemli değil yani onlar için. Onunla ilgi, onunla ilgi sarıp sarmalayacaksın. Sarıp sar, sarılacaksın falan. Yani böyle güzel sözler söyleyeceksin. Aşkım bebeğim diyeceksin. Bir tanem diyeceksin. Ya sürekli onu sev, sevme halinde olacaksın. Sürekli onunla ilgileneceksin. Sürekli çocuk gibi, bir çocukla ilgilenir gibi, çocuğunla ilgilenir gibi onunla ilgileneceksin. Yengeç, akrep, balık burcuyla başka türlü mutlu olamazsın. Böyle yapmadığın sürece de ilgi, sen benimle ilgilenmiyorsun diyecek, sen beni sevmiyorsun diyecek ve ayrılacak. Konuşacak, bıdı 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 bir konuşuyor, konuşuyor. Sen benimle ilgilenmiyorsun, sen beni sevmiyorsun. Sen şöylesin, sen böylesin de eskiden sen beni sevi- seviyorum diyeceksin hayatım. Ben seni seviyorum de. Sevmiyorsun diyor. Nasıl bir kafada geçiyorlarsa, ne yiyip ne içiyor, <laughs> ne yiyip ne içiyorlar ben de anlamıyorum artık yani. Ben de bıktım sandım bunlardan. Şimdi bunlar nasıl böyle bir şey yapıyor? Nasıl yani? Ne, ne yapacaksın? Ne diyeceksin bunlara? Çok zor yani. O yüzden gerçi o yengeç, akrep, balıklarla evli olanlar kesinlikle ve kesinlikle çok dikkatli olmak zorundalar. Dikkatli olmak, yoksa boşanıyorlar gerçekten. Yani ayrılır. Kolay bir şekilde de ayrılır. Manyak çünkü bunlar para pul da gözü yok. Ne yaparsın, ne yaparsan yap, al senin olsun der. İkizler, terazi, kova gerçekten kolay bir şekilde ayrılabilir. Al senin olsun der. Bunlar ayrılabilir. Ama aşıkken aşk kafası başka bir şey tabii. Yani Oğlak, Boğa, Başak zaten dediğim gibi baştan kolay kolay aşık olmuyor. Detay e, tanıya tanıya, tanıya tanıya, tanıya tanıya gittiği için, ama aşık olursa da gerçekten en zor ayrılmaz bir daha. Çok e, nettir, çok güven verir. E, aşık olursa e, o an, e, Oğlak, Boğa, Başak Burcu çok zordur ayrılması, unutması olsun. Öyle bir e, gerçekten düzgün bir yapıları var Oğlak, Boğa, Başak Burcu'nun. Ama o aşık olur mu? Yani dediğim gibi çok zor. E, aşık olması, ama olursa da gerçekten ayrılmaz. Adım adım gider. Tane tane gider. E, garanti garanti gider. İşte dediğim gibi. Onların aşık olması, ayrılması çok zordur. Koç, Aslan, Yay aşıkken şöyle bir tehlike var yalnız. Ama aşk sevgili sevgiliyken sevgiliyken Oğlak, Boğa, Başak Koç, aslan, yay. Daha iyi birisini bulsun. Maddiyat olarak, görünüş olarak, yakışıklık, güzellik falan neyse kesinlikle ayrılır. Bak çok tehlikelidir. Sen böyle sevgilisindir. Gerçekten sevgili yolunda gidiyorsundur. Bunu daha çok lise falan üniversite aşkları için söyleyebilirim. Veya bir tık sonrası için. Çok tehlikelidir yani. Oğlak, boğa, başak. Bak sözlüyken, nişanlıyken daha iyi birisi çıksın karşısına. Daha iyi birisi, yani eski eskiden ayrıldığı ama maddi durumu çok iyi olan, sen ne yapıyorsun ya? Sen kimle sözleniyorsun? Kimle sözleniyorsun sen? Kimle evleniyorsun? Dese eski sevgilisi maddi durumu iyi olan birisi kesinlikle ayrılır. Maddiyat çok önemli. Çünkü evleninceye kadar evleninceye kadar en gözü açık, en kurnaz burç kesinlikle toprak ve ateş gruplarıdır. Gözü çok açıktır. O son ana kadar yani ben ben biliyorum e, düğünü bırakanlar var. Yani düğünü hazırlanmış. O gün evlenilecek ama o gün düğüne gelmeyenler var. Yay burcu olup, boğa burcu olup. Çok önemli bir konudur. İkizler burcu olup. Dolayısıyla bu çok önemli bir konu. Aşık ayrılma nasıl ayrılır? Yani çok kötü şartlarda bir kere Koç, Aslan, Yay burcundan inanılmaz bir hakaret yersin. Oğlak, Boğa, Başak burcundan yersin. Yengeç, Akrep, Balıklar biraz daha işte ya falan düşmanlık olmasın. He, düşmanlık olmasın işte falan filan. Onlar da bir şeyin söyleyeceğine yüzüne, yüzüne karşı söyler ama dışarıda da ya ne yapalım iyi falan işte böyle e, ayrılma hani düşmanlık olmasın kafasında olabilir. Sertleri de olur da ama genellikle ayrılırken iyi bir şekilde ayrılma, ayrılmaya karar vermişse yengeç, akrep, balık burcu yani iyi ayrılalım. Yani düşman olmayalım. Şunu şöyle yapalım, bunu arkasından bir sürü şey yapar, o ayrı konuda. Ama yüzüne karşı kesinlikle iyi niyetli bir şekilde ayrılmaya çalışır. Yengeç, akrep, balık burcu kalp kırmamaya çalışır. Düşman olsun istemez. Kötülük olsun istemez. Kalp kırılsın istemez. Ama Koç, Aslan, Yay burcu'dan ne yapıyorsun? Nereye ayrılıyorsun sen ya? Oo. Dünyayı başına yıkar yani. Daha da böyle ayrıldın, evliyken falan ayrıldın, yandın ya. Mahkemede yalan şahit mi dersin? Oğlak, Boğa, Başak mahkemede yalan şahit mi dersin? Onu mu dersin, bunu mu dersin? Her şeyi yapar. Bütün delilleri toplar. Şeyleri toplar. Tek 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 faturaları toplar. Şunları harcadım, bunları harcadım. Altınlar, şunlar, bunlar. Hepsini, hepsini, hepsini ya inanamazsın yani. Hani Oğlak, Boğa, Başak burcu inanamazsın yani. Bu kadar e, basitlik olmaz dersin. Oha dersin yani, şaşırırsın. Beklemezsin yani. Bu bunun mesleği falan vardır da önemli, değerli bir mesleği vardır, inanamazsın. Yok dersin bu dersin, bu mesleğin, bu kalıbının adamı, kalıbının kadını değil dersin bu dersin. Bu ne ya dersin. Mahalle şeysi gibi.
Hesap kitap yani. İş oraya vardı mı? İş oraya vardı mı? Çirkef, çirkefli yani oraya yani ayrılıyorsunuz he. Koç Aslan'dan Yay burcundan Oğlak Boğa Başak ayrılacaksın he. Sana bir şey yapmayacak. Hadi ayrılalım filan. Yani onlar da olur da hani sen ayrılıyorsan. O sana hiçbir şey yapmayacak. Öyle hani rüyanda görürsün ancak. Ama en kolay şekilde iyi bir şekilde koç, yengeç, akrep, balık burçlarından iyi bir şekilde ayrılabilirsin. Ama arkandan e, kuyunu kazar, o ayrı konu tabii. İkizler terazi burcundan e, kolay bir şekilde ayrılabilirsin. Ama lafını söyler. Ama üç gün sonra, beş gün sonra, bir hafta sonra, bir ay sonra dönmüş de olabilir yani. Arkadaşlık, dostluk, yani o ilişkiyi kova başta olmak üzere kova, e, terazi iki, ikisi e, başta olmak üzere e, medeni ilişkiyi, çoluk çocuk var falan, o medeni ilişkiyi özellikle kova burcu ve terazi burcu da yine o medeni ilişkiyi sürdürebilecek kafaya sahipler. O çok iyi bir şey yani, çoluk çocuk var. Hmm, hırs yapmamak lazım, bencillik yapmamak lazım. Koç, aslan, yay burcu bencillik yapıyor. Oğlak, boğa, başak burcu hırs yapıyor. Çocuklarını kötü yetiştiriyorlar. Yani çocukların babalarına karşı veya annelerine karşı kötü yetiştiriyorlar. Hırslarından dolayı Oğlak, boğa, başak burcu. Çünkü terk edilmiş. Yine Koç, aslan, yay burcu yine terk edilmiş, bencil oldukları için. Onlar da çocukların annelerine, babalarına karşı kim hangisi ise onlara karşı çocuklarını kötü yetiştiriyorlar. Ama bunlar da en iyisi kova ve terazi. Bir, en iyisi terazi zaten. Her zaman medeni bir insan. Her zaman iyi davranıyor. Yengeç, akrep, balık da işte onlar da ne yapsınlar? İyi bir şekilde ayrılmaya çalışıyor ama hem kendileri ayrılıyorlar, hem süreci oraya getirenler kendisi. Ama aşk, aşıkken bir kere yani burada ölen burçlar kesinlikle aynı ayrılan aşıksa, ayrılmışsa, e, ayrılmak zorunda kalmışsa da veya karşı tarafı terk ettiyse yengeç, akrebi, balığı. Ama bu yengeç, akrep, balık biraz da kendisinde aramalı yani. Çok boğuyorlar. Yengeç, akrep, balık inanılmaz boğuyorlar yani. Bunu keşke inşallah bilsinler yani. Bu aşk ilişkisinde vıcık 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 vıcık. Nedir yani bu? Bunu öğrensinler artık. Boğuyorlar yani. Hem sevdiği sevdiği insanı kaybetmiş oluyor. Aşık olduğu insanı kaybediyor. Boğuluyor, boğuluyor yani, boğuluyorsun. Boğuyor, boğuyor. Boğuyor, vıcık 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 vıcık. Neredesin, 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 neredesin? Vıcık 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 vıcık. Yani ikizinin göbek bağının, göbek bağlarının sanki böyle hani yeniden oluşturulmuş bir göbek bağları oluşuyor. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Yeniden oluşturulmuş bir göbek bağıyla neredesin, şuradasın. Acı vıcık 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 vıcık. Yenge, yengeç, akrep, balık burcu. Ben öyle değilim diyor. He öyle değil. He öyle. Bir de bir de öyle yazanlar var, biz öyle değil. He. Aşkı, aşkı kalbini kapatmış. Ben öyle değilim diyor. Sana aşık ol da yine aynısı olacaksın. Vıcık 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 vıcık. Karşı tarafı boğuyorlar, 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 boğuyorlar. Ondan sonra da gidip annelerini ağlıyorlar, arkadaşlarını ağlıyorlar. Şöyle oldu da böyle oldu da. Kendilerini ağlaya ağlaya insanları manipüle ediyorlar. Bir de şöyle manipülasyon, çok manipülasyon diyor. Bu yengeç, akrep, balık burçlarının manipülasyonu. Geçen de bir tane video çektim. Onunla ilgili. Zeka ile ilgilidir. Beyinle ilgilidir. Bu manipülasyon, bunların ağlamak, bunların ağlaması, ağlayarak insanları ikna etmesi manipülasyon değil. Duygusal, duygusal ajitasyondur. Duygusal bir şeydir o, duygusal. Onu da bilerek yaptığından değil zaten. Ha, bilerek yapanlar var mı? Ağlayarak insanları kandıranlar var mı? Vardır. Ağlayarak annesini babasını kandıran yengeç, balık, akrep burcu var mıdır? Vardır. Ona bir şey dediğim yok. Ama bunu bilinçli bir şekilde, hani ben buna gideyim de bunu ağlayayım da bunu ağlayayım da. Yani bilinçli bir şekilde ben gideyim, ben çok kolay ağlıyorum nasılsa. Gideyim bir film seyredeyim, ağlayayım, gideyim oradan anneme gideyim. O, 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 o filmini izlerken veya müzik dinlerken ki gözyaşlarımı anneme başka bir o konuyla, konuyla ilgili olarak anlatayım, onu kandırayım. Bunu yapamazlar ki. Bu zor. Doğal bir şekilde ağlıyorlar. O doğal bir şekilde ağlarken de niye ağlıyorsun dediğin zaman işte şu oldu bu oldu. Yani orada bir manipülasyon, bir duygusal ajitasyon olabilir. Niye ağlıyorsun? Gerçeğini söylemez de eski sevgilisini hatırlamıştır. Onu düşünmüştür, onu ağlamıştır. Başka bir şey, o ağlarken başka bir şey söyler. Bunu yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Ama en çok kime yapar? Annesini babasına yapar. Kimse yapmaz ki. Başkasına yani. En kolay bir şekilde annesine, bu annesini ağlar zaten. En kolay bir şekilde. Ya da en samimi dostuna, o bile zor da. En kolay bir şekilde annesini ağlar. En fazla annesini üzer işte. Yaptıkları o. Bir şey yaptıkları yok. En fazla annelerini üzerler. Onu yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Ne diyeceğim? Ayrılırken burçlar. Evliyken Oğlak, Boğa, Başak Burcu'nun ayrılma kafasında olmadığını bileceksin. Yengeç, Akrep, Balık Burcu her an iki ay sonra bile ayrılabileceğini bilmen lazım. Çünkü çok kafaya takıyorlar. Çok duygusallar. Çok duygusallar. Aşırı duygusallar çünkü. on sene sonrasında bile e, senin gözünün üstüne karşı ayrılmak için çok yani her şey bir kelime bile takabilir. Bir kelimeden bile bir sene sana saldırabilir. Bir kelimeden dolayı. Bir kelimeden dolayı sana saldırabilir. Sen de bunu diğer videomda anlatacağım neyse.